Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte JBL Flip 6 ile Anker Soundcore Motion 100'ü karşılaştıracağız. Fiyatlarından bahsedeyim. JBL 3800 TL Türk Lirası ile şu anki fiyatı bu şekilde. Anker 2274 Türk Lirası ile başlıyor satış fiyatı. Baktığım sitede. İkisi de aynı klasmanda ürün değiller. Biri daha ucuz, JBL daha pahalı. Hoparlör kurulumları da farklı. Anker stereo bir sese sahip. JBL mono bir sese sahip. Kurulumları şu şekilde. Anker Soundcore Motion 100'ün ön ve arka kısmında iki pasif radyatör mevcut. İki tane de tam aralıklı hoparlörleri mevcut. JBL'de ise bir woofer, bu yarış pisti tasarımına sahip bir woofer'a sahip. Bir tane de 10 wattlık tweeter'ı var. 20 watt, 10 watt, toplam 30 watt gücünde. Anker 10-10 watt şekilde 20 watt gücü var. JBL daha yüksek ses veriyor. JBL'in yan taraflarında radyatörler mevcut. Bu şekilde karşılaştıracak olursak kodek bazında JBL SBC kodeğe sahip, Anker LDAC kodeğe sahip ve Hi-Res Audio'ya sahip. Yani yüksek çözünürlüklü ses anlamına geliyor. Dilerseniz başlayalım, karşılaştıralım. İkisini de açalım. Klasik Anker'lerde açılan bir ses ile bizi karşılıyor. Müziği açarken MP3 formatında müzik dinlemeyin, bu hoparlör için söylüyorum. Çünkü bunda çözünürlük farkı var. Yani kodek, yani parçalar FLAC olacak. Benim açacağım müzik kayıpsız müzik olacak. Ama aynı zamanda telifsiz bir müzik. Önce size uygulamayı da göstereyim. Uygulama bu şekilde. Soundcore uygulaması. Benim kendi yaptığım equalizer ayarı. Size göstereyim. Bu şekilde. Ama biz default haliyle dinleyeceğiz. Sesi %80 açacağım.
JBL'i açalım. JBL'in uygulaması da bu şekilde. Göstereyim size. JBL'de şu anlık equalizer ayarı yapmadım. Size equalizer ayarlı şekilde de dinleteceğim. %80'de başlatıyorum. Şimdi default haliyle karşılaştıracak olursak Anker'de tizler biraz sönük kalıyor. Kendi ses ayarı birlikte. Vokaller çok önde. Baslar da tatlı, güzel veriyor. JBL'de ise V karakterli bir ses karakterine sahip. Tizler ve baslar çok önde. Basların vuruş hissiyatı açısından JBL daha güçlü. Bas severler için çok güzel. Anker dengeli. Şu anlık normal ayarları bu şekilde. Şimdi equalizer ayarlı haliyle dinleyeceksiniz. %80 ses seviyesinde
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh.
JBL'i sesini dinleteyim. Equalizer'lı haliyle. Equalizer'da şu şekilde. Baslarını bir tık arttırdım. Vokali direkt öne çıkarttım. Vokaller çok sönük kalıyordu. Ben bu şekilde yaptım. Siz kendiniz istediğiniz gibi bir equalizer ayarı yapabilirsiniz. Kendi müzik zevkinize göre. %80 ses seviyesinde test edeceğim.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a Perfect 10. Oh, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh.
Anker şimdi çift stereo bir ses kurulumu olduğu için daha geniş bir ses aralığı mevcut. JBL biraz daha sıkışık, mono bir sese sahip. Uzaktan dinlediğinizde pek bir şey anlaşılmıyor. Yakında dinlediğinizde farklar oluşuyor. JBL'in sesi daha yüksek. Bu da 30 watt olmasından kaynaklı. %70'ten sonra tiz ve vokal sesler çok önde geliyor. Baslarda bir azalma mevcut. DSP devreye giriyor. Anker'de de DSP var. %100'den sonra bası azaltmıyor. Bunda böyle bir sorun yok. %100 seste dahi basını duyabiliyorsunuz. Bu şekilde JBL rock, R&B, pop şarkılarda dinlemek daha keyifli geliyor. Anker'de ise enstrümantal şarkılar, klasik parçalar dinlemek çok daha keyifli geliyor. İkisinde de TWS özelliği mevcut. Bundan bir tane daha alırsanız ikisi senkron bir şekilde bağlanıyor. Stereo bir sese sahip olabilirsiniz JBL'de. Anker'de de aynı şey mevcut. Bir özellik daha mevcut. Anker'de bu mevcut değil. Anker'de bir tane Type-C çıkışı var. Kapaklı bir şekilde. Keşke bir AUX girişi olsaydı. Maalesef koyamamışlar. JBL'de bir Type-C girişi var ama size bunu da göstereyim. JBL Flip 6'da kayıpsız ses özelliği de var. Bluetooth ve Play tuşuna basarsanız bir moda giriyor. Type-C çıkışından telefonunuza iki ucu Type-C kablo ile bağlarsanız kayıpsız sesi destekliyor. FLAC ve Bluetooth parçalarda sıkıştırma olmadan en yüksek kalitede sesi veriyor. Size bunu göstereyim. 10 saniye basılı tutmam gerekiyor. Şu an kapandı. Bir tane Type-C'li bir kablo takmamız gerekiyor. Bağlayalım. Şu an açıldı. Telefonuma bağladım.
Şu anda kayıpsız ses modunda. Bunda AUX görevi gibi görebilirsiniz. Aynı müziği devam edeyim. Kablolu modda. Kablolu modda uygulamayı açamıyorsunuz. O sadece Bluetooth üzerinden uygulamayı açabilirsiniz. Bu şekilde bağlanmıyor maalesef. Sadece üçüncü taraf uygulamalarıyla yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde açalım. %80 ses seviyesinde.
See, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Oh, yeah, I'm disgusted with myself and I'm disgusted with the way.
Ama tabii ki de mono bir ses çıkışı olduğu için maalesef özellikle stereo destekli şarkılarda mono ses biraz eksi oluyor bence. JBL almak isteyenler için şu anlık JBL Flip 6 2025'te bile hala sesi gerçekten çok güzel bir hoparlör. 3800 liraya alabileceğiniz güzel bir hoparlör. Biraz pahalı. Anker bence fiyat performans anlamında çok güzel bir hoparlör. Bütün enstrümanları dinleyebileceğiniz keyifli, tatlı bir sese sahip. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.